Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası yeni görüntüleri geliyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın dizisinin başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir ve dizimizin Ersin karakterinden gece sahnesi çekildi. Seyran'ın kaldığı evin önünden arkadaşlar. İşte Abidine Ferit Seyran'ı ne kadar çok söylediğini ve sevdiğini, onu özlediğini arabada anlatıyor arkadaşlar. Kamera arkası görüntüleri sızdı. Anında sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de tabii neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olup haberdar olacaksınız. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, yeni görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım.